Bilinçaltı ve beden, yani hücre hafızamız benim dediğimiz şeyi sahiplenir.
Hı hı. Hı hı. Ay bismillah. İptal. Allah'ım iptal. <laughs>
Ee, yani bir saç telini bırakmak istemez beden, bir tırnağını bırakmak istemez, hiçbir şeyi bırakmak istemez aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ve benim dedikçe onların hepsi daha çok benim olur.
Hı.
Bunu şöyle anlatalım. Her benim dediğimizde örneğin e, neye benim diyelim? Baş ağrılarım var.
Hı.
Benim dedik her seferinde.
Evet.
Bir tuğla düşünelim her benim cümlesini.
Hı hı.
Baş ağrılarım var, baş ağrılarım, baş ağrılarım, baş ağrılarım, baş ağrılarım. Karşımızda kocaman bir duvara dönüşüyor hayatın içinde.
Hı.
Yani bunu yüz kere söylediğimizi düşünelim.
Hı hı.
yüz tane tuğlayı da üst üste düşünelim.
Hı hı.
Önce bu duvarı kırıp yıkıp geçmemiz, sonra ağrıyı düzeltmemiz gerekiyor.
Hı.
Çünkü o barajı başka türlü aşamıyoruz bilinçaltında da bedende de.
Hı. Hı.